Hoş geldiniz. Sağ olun.
Beraber geldik.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Tekrar hoş geldin.
Merhaba abi, teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Vay kardeşim, abi hoş geldin.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Belediye Başkanı aday adayı ve yirmi ikinci dönem Zonguldak Milletvekili Harun Akın, Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Demir'i ziyaret etti.
İyi kötü küçük çaplı da olsa bir iş hayatım gene devam ediyor. Emekli maaşımı da Zonguldak Halk Bankası'na alıyorum. <laughs> Yani bazı arkadaşlar diyor ki ya işte dışarıdasın falan. E dedim ya belediye başkanı olursak eğer herhalde Ankara'dan gelmeyeceğim makama yani burada evimiz var. <laughs>
Zonguldak Belediye Başkanı aday adayı ve yirmi ikinci dönem Zonguldak Milletvekili Harun Akın yaptığı açıklamada Zonguldak'a hizmet etmek istediğini söyledi. Aday adaylık sürecinin devam ettiğini ve şu anda bir şey söylemenin erken olduğunu belirten Harun Akın, adaylığı kesinleştikten sonra söyleyecekleri çok şeylerin olduğunu vurguladı.
Evet, e, yerel seçimlerle ilgili e, Zonguldak Belediye Başkanlığı aday adaylığı e, süreci devam ediyor. Ben de müracaatı yaptım, hepiniz biliyorsunuz. E, ömrümüz, yıllarımız, doğduğumuz kent Zonguldak. E, aslında aday adaylığı sürecinde fazla e, sonucu almadan, yani açıklanmadan e, bir çalışma sergilemedim. E, ama bugün de genel merkezimizden e, partimize e, milletvekili arkadaşlar e, Zonguldak'taki e, nabzı tutmaya, çalışmaları e, eksiksiz ve yanlış yapmamak adına bir çalışma sergilemeye geldiler. E, tabii ki e, onların karşısına çıkmamız gerekecek. E, o çerçevede e, Zonguldak'taki ilk çalışmamız, ilk ziyaretim diyebilirim T S O. E, Zonguldak Ticaret Odası e, aslında bu odalar Türkiye'nin tamamında önemli odalar. E, Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası e, bizim her zaman için önemsediğimiz, e, Zonguldak adına e, amiral bir oda. E, buraya ziyarete başlamak da doğru olur diye düşündük. Başkanımıza telefon açtık sağ olsun. Onlara da randevu verdiler. E, buradayız. Üyelerle birlikteyiz. Odanın üyeleriyle. Zonguldak konuşacağız. Şimdi fazla bir şey söylemenin de çok da anlamı yok. Ama şunu söylemenizi, şunu söyleyebilirim. Zonguldak Belediye Başkanlığı'na adaylığım gerçekten çok ciddiye aldığım, çok önemsediğim, siyasi hayatımın belki de en önemli çalışması. Gecikmiş çalışma bana göre. İnşallah sonuçla birlikte yani adaylığımız da belli olursa çok sizlerle buluşacağız. Çok söyleyecek şeylerimiz de var. Hem Zonguldak'la, kentin sorunlarıyla, Zonguldak'ın yaşamıyla, Zonguldak'ın Türkiye'deki e, hak etmediği durumuyla söyleyeceğimiz çok şeyler var. Bunu bilmenizi istiyorum.
Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Demir de ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek şunları söyledi.
Biz de Sayın Milletvekilimize çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık.
Ee, ev sahibine hoş geldin denmez ama usulen bir hoş geldiniz diyelim. Sayın Milletvekilimiz hem bizim çok kıymetli bir geçmiş dönem üyemiz, uzun yıllar Zonguldak'ta ticareti oldu. Ee, sevdiğimiz, saydığımız, e, tecrübeli e, ve memleketiyle ilgili e, hassasiyetleri son derece yüksek bir e, siyasetçimiz. Aday adaylığı süreci kendisi için, ekibi için inşallah hayırlı olur. Bugün genel bir sohbet yaptıktan sonra e, hayırlısıyla adaylık durumu netleştiğinde daha detaylı çalışmalara, projelere de birlikte kafa yoracağız inşallah.
Tabii, tabii, tabii.
Tekrar ayaklarınıza sağlık Sayın Milletvekilim. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ziyaret ardından basına kapalı olarak devam etti.